Amaç hem iktidarı hem devleti hem milleti zorda bırakmaktı, darda bırakmaktı. Özellikle de Adalet ve Kalkınma Partisi'nin önümüzdeki günlerde yeni bir açılım paketi olacağı söylentileri üzerine e, biz bunun önünü nasıl tıkarız diye bir prova olduğunu söylüyorlar. Siz nasıl özetliyorsunuz efendim?
Evet, teşekkür ediyorum. Ee, şimdi benimle ilgili tanıtımınız için bir cümle ifade ederek başlamak istiyorum. Çocukluğumda bin bir çeşit e, bakkaliyesi vardı bizim mahallede.
Öyle.
Hala var galiba onlar.
<laughs> İş, <laughs> iş biraz ona döndü. <laughs>
Ama bilsinler efendim, her konuda uzmansa uzman.
Estağfurullah, estağfurullah. Sonuçta estağfurullah biz, biz sadece bazı çalışmaları yerine getirmeye çalıştık.
Yani konuğumuz öyle boş beleş birisi değil yani.
Ee, Türkiye'deki sorunlara siyasetçilerin çok değişik açılardan bakması gerekiyor. Yani eğer siyasetçi çözüm arayışı içerisindeyse siyasetçi öncelikle o konuyu çok iyi anlaması, o konunun gerçekliğini kavraması gerekiyor. Çünkü anlamadığınız hiçbir şeyi yönetemezsiniz. O yüzden öncelikle meseleyi bir anlamak gerekiyor. İsterseniz bütün bunlara sadece Nevruz bağlamında değil de daha geniş bir çerçevede bakarak bir değerlendirme yapalım.
Evet. Olabilir. Buyurun efendim. Biz son noktadan aldık, siz baştan özetleyin efendim.
Evet, e, tabii e, Türkiye otuz yıldan beri büyük bedeller ödüyor terör konusunda. Defalarca yüreğimiz yandı. Ve e, en son e, yedi özel e, harekatçımızın e, Cudi'de, Şırnak'ta şehit edilmesi, pusuya düşürülmesi. Daha biz Afganistan'da on iki askerimizin e, acısını yaşarken böyle bir acıyla toplumun karşılaşması, e, her şeyden önce sosyolojik açıdan baktığınızda e, toplumun korkularını, travmalarını tetikleyen bir e, durum. Peki Türkiye neden bu kadar e, sancılı ve Türkiye e, neden e, Kürt sorunu olsun, e, daha geniş anlamda bölgede yaşanan diğer sorunların bu sorunla ilişkileri çerçevesinde de baktığınız zaman Türkiye neden bu sorunlarla boğuşuyor? Türkiye neden kendi gerçek gündeminden zaman zaman uzaklaşmak durumunda kalıyor? Buradan öncelikle bir bakalım. Bizim e, devlet refleksi olarak devletimizin e, sorun çözme yeteneğinin pek yüksek olduğunu söyleyemeyiz. Çünkü Cumhuriyet'in kurulmasıyla birlikte Cumhuriyet bir imparatorluk geleneğini devraldı. İmparatorlukların e, sorun çözme refleksi iki türlüdür. İmparatorluklar ya tedip eder ya evet. Tenkil eder. Yani ya e, cezalandırır, adam eder ya da nakleder ya da tehcir eder.
Yani hala o gelenek mi sürüyor diyorsun?
Bu gelenek e, bir şekilde devletimizin değişen Dünya ile birlikte sorun çözme yeteneğinin pek de geliştiğini bu çerçevede söyleyemeyiz. Ee, bunun için e, biz ısrarla ne diyoruz? Türkiye'nin demokratikleşmesi lazım diyoruz. Neden? Çünkü demokrasiler devletlerin sorun çözme yeteneğini geliştirir. Demokrasiler krizle beslenir, demokrasiler sorunla beslenir ve bir demokrasinin gelişmişliğini anlamak istiyorsanız o demokrasinin sorun çözme yeteneğine bakmanız gerekir. Şimdi bizim sorun çözme yeteneğimiz devlet olarak pek yüksek değil açıkçası. Neden? Çünkü biz hala temel hak ve özgürlüklerle ilgili sorunlar yaşıyoruz. Biz hala farklı etnik kimlikler, farklı inanç gruplarını bir imparatorluk bakiyesi olarak bünyesinde barındıran bir devlet olarak hala bu sorunlarıyla başa çıkabilmiş bir yapıda değiliz.
Mahir Bey, araya girmek istiyorum aslında tam tam da evet.
Ben tamamlayayım. Tam tam bir, bir, bir cümle daha söyleyeceğim. O yüzden birçok enfek, enfeksiyonumuz var bizim. Yani e, toplum olarak, ülke olarak e, enfeksiyona açık yaralarımız var bizim. İşte Kürt sorunu bu yaralardan bir tanesi.
Herhalde en büyüklerinden bir tanesi.
En büyüklerinden bir tanesi. E, geçmişte ekonomik sorun bu e, şeylerden, enflasyon, enflasyon hatırlayın, hep bir sorun olarak önümüze çıkardı ve sürekli ekonomik krizler yaşardık ve insanlar, e, memurlar maaşlarını aldıkları anda hemen paralarını nereye götürürlerdi? Ya dolara, dövize yatırırlardı. Dolayısıyla e, birçok enfeksiyonumuz var ve birileri çok hızlı bir şekilde bu enfeksiyonlarımızı kanatabiliyor ve bu yaraları büyütebiliyor. Biz bu defa bütün enerjimizi, bütün gücümüzü oradaki yarayı iyileştirmeye odaklanırken bu defa başka bir yaramızı e, kanatıyorlar. Peki bunun e, temel çözümü ne? Bunun temel çözümü sonuna kadar demokrasi, sonuna kadar hukuk.
Tam da ben burada soracağım işte. Yani e, mesela dediniz ki devlet uzlaşma geleneğinden de pek gelmiyor aslında.
Hı hı.
yirmi bir Mart'ta Mart için hafta sonu izin istemişlerdi. Neyse verilmedi falan ama benim aklıma şöyle bir soru geliyor. Ya biz senelerce bir Mayıs'ları da aynı gerginlikle kutlamıştık. Ama geçtiğimiz yıl bütün Türkiye'nin hayran olduğu bir karnaval havasında geçti.
Hı hı.
Başka bir çözüm olamaz mıydı? Yani yine devletin kontrolünde bir pazar gününe izin verilseydi kötü mü olurdu diye aklımdan geçiyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Bu konuşuluyor, bu konuşuluyor.
Ha diyebilirsiniz ki provokasyon. E tabii o, o insanlar zaten hep yapacaktır bunu diye düşünüyorum.
Şimdi tabii bunu son birkaç günden beri bunu bir emsal olarak dillendiriyorlar. bir Mayıs'ta İstanbul'da geçtiğimiz yıl yaşananla bu sene Nevruz kutlamalarının on sekiz Mart'a alınmak istemesi ve bu çerçevede düşünülen provokasyonları, demin Metin Bey'in ifade ettiği provokasyonları bir görmemek lazım. Çünkü nihayetinde devletin aldığı istihbaratlar var. Bu istihbaratlar çerçevesinde bunu kamuoyuyla paylaşmadan alması gereken önlemler var. Çünkü bunu kamuoyuyla paylaştığı zaman kamuoyunda daha büyük bir panik oluşturursunuz.
Kesinlikle.
O yüzden e, tabii ki eğer e, bir Mayıs'taki kadar sendikaların oluşturduğu uzlaşmaya benzer oradaki stabil bir zemini oluşturabilseydi devlet, tabii ki buna da izin verirdi. Ama oradaki
Sonuçta çünkü meydana yine insanları götürdüler, yine bir sürü tatsız olaylar yaşandı. Zaten hani gelecekleri o kadar belli ki, yani hani anlatabiliyor muyum? Belki başka bir ön alma formülü devlet
ama işte ben e, ben öncelikle öncelikle kamuoyunun e, zihinsel olarak şuradan çıkarılması gerektiğine inanıyorum. Bir sorunu çözmek istiyorsanız o sorunun detaylarına indikçe sorun karmaşıklaşır. Sorunun detaylarından çıkıp soruna biraz yukarıdan bakmak gerekiyor. Meseleye sadece Nevruz ölçüsünde bakarsanız, Nevruz çerçevesinde meseleyi, yani son on sekiz Mart'ta olan olaylar çerçevesinde meseleyi değerlendirirseniz, bununla ilgili kamuoyunda sadece iki şey üretirsiniz. Düşmanlık ve nefret üretirsiniz. Evet. Neden? E, çünkü e, birileri onları suçlayacaktır. E, onlar da onlar da hayır biz hak arayışı içerisindeyiz diyeceklerdir.
birileri de savunacak.
Buradan başka bir kutuplaşma çıkarırsınız.
Zaten öyle de bir hali yok mu? Sanki bir güç savaşına döndü. Zaten Nevruz'un bayramlık hali de kalmadı herhalde bu son yılla beraber.
Ee, şimdi
Ya kaldı ki pardon e, Mahir Bey, şunu da söyleyeyim de. Yani Deniz aslında doğru bir noktadan yaklaştı. Ya biz Türk toplumu olarak yani bütün bayramları zaten bir arada kutladığımız zaman adı bayram oluyor.
hı hı.
Yani şimdi on dokuz Mayıs bayramını birileri çıksa dese ki biz on yedisinde kutlayacağız dese, şimdi devlet buna izin mi verecek Allah aşkına? Yani ki
Mutlaka.
İlginç bir örnek.
Benim şimdi bakın
ki orada ben Mahir Bey e, ben de yazdım biliyorum. Ya çok önemli provokasyonlar vardı. Ona keza yani o gün hani devlet kontrolünde olduğu halde o insanlar o molotof kokteyllerini nereden çıkardı? O insanların, esnafın kepengini, camını niye indirirsin? Bankamatiği niye kırarsın?
Tabii.
Otobüse, belediye otobüsünü niye zarar verirsin?
Böyle bayram mı olur?
Bunun neresini bayrama ve barışa koyacağız? Kaldık efendim. Sadece aslında biz e, Nevruz'da da e, değerlendirmiyoruz. Şimdi B D P sokağa çıkıyor. Diyor ki bugün e, bebek katili Öcalan'ın Kenya'dan getirilişin yıl dönümü diyor, yakıyorlar. Öbür taraftan K C K tutuklularını protesto ediyorlar, sokağa yakıyorlar. Öbür taraftan B D P'nin kuruluşu diyorlar, bilmem neyin kuruluşu diyorlar. Yani hiç böyle topluma güzel bir şey vermediler ki kucaklayabilelim.
Metin Bey, şimdi bakın bir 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 toplumu, bir toplumu, bir toplumun, bir ülkenin enerjisini bitirmek istiyorsanız o
Tam da bunları mı yapar?
Bunlar.
ülkeyi siddet sarmalına sokarsınız.
Evet.
Evet.
Dolayısıyla ülke siddet sarmalına girdiği anda zaten bütün enerjisini ve gündemini kaybeder. Bunu biz geçmişte yaşadık. Bunu bin dokuz yüz doksanlı yıllarda yaşadık bunu. Ee, şimdi Türkiye tekrardan bir siddet sarmalına çekilmek isteniyor. Ve AK Parti de on yıldan beri buna direniyor. Nasıl direniyor? Bir taraftan demokratikleşerek, bir taraftan e, güvenlikçi politikalarını tekrardan gözden geçirerek, bir taraftan e, Özellikle kırsalda e, emniyet güçlerinin ve jandarmanın e, bir entegrasyon içerisinde valilere bağlı daha etkin, daha hızlı hareket etmesini sağlayarak, öbür taraftan terörle <coughs> teröristi bir, birbirinden ayırarak, çünkü terör dediğiniz önemli ayrı bir şey, terörle mücadele ayrı bir şey.
En önemli.
Çünkü terörle mücadelenin birçok boyutu var. Terörle mücadelenin ekonomik boyutu var, sosyal boyutu var, güvenlik boyutu var. Ama teröristle mücadelenin tek bir boyutu var. O da nedir? Teröristle eline silah alan kişiyle aynı şekilde mukabele edersiniz, karşılık verirsiniz. Diğer taraftan terörün ve teröristin beslendiği çok önemli bir sorun var. Az önce sözünü ettiğim bir enfeksiyon var. Ee, yaklaşık yüz yıldan beri devam eden bir enfeksiyon var. Yani kendisini etnik bir kimlik üzerinden ayrıştıran ve bunun üzerinden artık e, bir etnik kimlik sorununu da aşıp uluslararası alanda bir kart haline, Türkiye'ye karşı kullanılan bir karta dönüşmüş bir sorun var orada. Şimdi AK Parti'nin, iktidarın bu meseleyi ele alırken bir taraftan terörle mücadele, bir taraftan e, demokratikleşme, e, temel hak ve özgürlüklerle ilgili sorunların etnik bir kimlik üzerinden konuşulması, diğer taraftan e, teröristle mücadele, bunları ayrı ayrı değerlendirmek durumundasınız. Çünkü eğer önünüzde bir sorun varsa ve siz o sorunu çözmek istiyorsanız çok temel bir şey vardır sorun çözmekle ilgili. Sorun, bir sorunu çözmek için birçok yöntem kullanırsınız. Ama uygun yöntemi bulana kadar seçenek değiştirirsiniz. Çünkü bir sorunla ilgili kullandığınız yöntem doğru bir yöntem değilse, kullandığınız yöntem bir süre sonra sorundan daha büyük bir sorun haline gelir. Türkiye doksanlarda bunu yaşadı. Türkiye doksanlarda neyi yaşadı? Dedi ki ben terör sorununu güvenlikçi bir paradigmayla çözeceğim. Ne yapacağım?
Şu soruma da cevap verirseniz, bugün de sizi ama doksanlara dönmekle suçlayan bir kesim var yani.
Hayır.
Hani Çilleri çok eleştirdik ama yine o güvenlikçi politikalar geliyor diye.
Bakın. Hayır, hayır, hayır. Yani ben e, ben ben on yıldan beri on yıldan beri hayır ben on yıldan beri e, AK Parti iki bin iki yılında e, kuruluş programında e, bu sorunla nasıl başa çıkacağını anlattı ve e, bunu adım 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 uyguluyor.
Ama söyledi, müzakereyi de devam ettiriyoruz, mücadeleyi de diye. Yani.
Dolayısıyla AK Parti yok efendim paket açıyor, yeni bir emniyet paketi, yeni bir güvenlik paketi. Biz paket falan açmıyoruz. Biz sürdürülebilir, biz <coughs> e, dinamik bir süreç halinde e, takip ettiğimiz, e, daha çok strateji, stratejik, E, Avrupa'sından Kuzey Afrika'sına, Orta Doğu'ya, Afganistan'a kadar uzanan e, dış politikada ayakları olan, çünkü terörün uyuşturucu ayağını, terörün Avrupa'dan e, para akışını, terörün Suriye'de ve Irak'ta e, e, şey yaptığı, e, oluşturduğu e, lojistik yapılanmayı, bunları e, hesaba katarak yürüttüğümüz bir strateji var bizim. Ama bu stratejileri Türkiye yürütürken iki bin dokuz yılında Başbakan'ın Milli Birlik ve Kardeşlik Projesi diye başlattığı bir proje var.
İşte tam da işte Kürt açılımı dediğimiz, demokratik açılım dediğimiz.
Bunun sebebi, bakın, Kürt açılımı değildi o. Hayır, o Kürt açılımı değildi. Niye o Kürt açılımı değildi?
Ama oraya hep bütün kamuoyuna ve özellikle Doğu ve Güneydoğu Anadolu'ya öyle yansıdı. Yani bölgede biz o zaman Diyarbakır'a falan da gittik. Herkesin inanılmaz bir heyecanı vardı mesela.
Veya mutlaka algı gerçektir ama biz maksadımızı anlatalım. Bizim maksadımız neydi? Milli Birlik ve Kardeşlik Projesi'nden bizim maksadımız neydi? Biz dedik ki Türkiye bölgesinde lider olacaksa, dünyada söz sahibi olacaksa öncelikle kendi içinde birliğini ve bütünlüğünü sağlamalıdır.
Problemleri çözmek tabii.
Türkiye kendi içindeki sorunları çözmelidir. Dolayısıyla bu açıdan Milli Birlik ve Kardeşlik Projesi bir üst başlıktı. Bunun altında demokratik açılım vardı, bunun altında bölgesel açılımlar vardı, bunun altında e, işin ekonomik boyutuna dönük e, refahın tabana